Bir erkek boşandığında çoğu zaman bekar olur. Bir kadın boşandığında dul kalır. Bir erkek boşandığında evlilikten ayrılır. Bir kadın boşandığında hayattan ayrılmaz. Hayatı sırtına alır. Erkek boşandığında babalıktan mesafe alabilir. Anne ise boşanmaz. Anne çocuklarının başında kalır. Bugün de yarın da hastalıkta da yoklukta da. Çünkü annelik hukuki bir bağ değil, ömürlük bir bağ sorumluluktur. Bir erkek yeniden evlendiğinde yuva kurdu denir. Bir kadın yeniden evlendiğinde çocuklarının başına üvey getirdi denir. Aynı fiil, iki farklı yargı. Aynı hayat, iki ayrı terazi. Ve şunu bilmek gerekir. Hiçbir kadın canı sıkıldı diye boşanmaz. Hiçbir kadın bir anlık hevesle evliliğini bitirmez. Kadınlar bıçak kemiğe dayandığında bile gitmez. O bıçak kemiği delip geçtiğinde giderler. Gitmeden önce çok kalırlar. Çok susarlar, çok ağlarlar, çok umut ederler. Çok kez belki düzelir derler. Defalarca baştan başlarlar. Kendilerinden vazgeçerler. Ama sonunda bir yerde ruhun dayanma eşiği biter. Bir kadın gitmeye karar verdiyse o karar bir gecede alınmamıştır. O kararın içinde uykusuz geceler vardır, anlaşılmayan cümleler vardır, görülmeyen emekler vardır, ertelenmiş kadınlık vardır. Ve en çok da yutulmuş hayaller vardır. Bu yüzden boşanmış bir kadına sözle yük olmayalım. Ama sabretseydin demeyelim. Çocukların var demeyelim. Bak babasız kaldılar demeyelim. Şimdi tek başına ne yapacaksın diye korkutmayalım. Çünkü o kadın zaten en zor soruları kendine sormuştur. Ve gitmişse o soruların altında kalmayı göze almıştır. Boşanmış bir kadın eksik değildir. Yorulmuştur, kırılmıştır ama hafiflemek için gitmiştir. Şunu unutmayalım. Bir kadının gitmesi çoğu zaman kendini kurtarmasıdır. Bu yüzden boşanmış kadınlara dilimizle yük olmayalım. Çünkü bazı kadınlar sessizce ayakta kalmayı öğrenmiştir ve bazı yaralar sorgulanarak değil, saygıyla iyileşir.